Az ileride arkadaşlar bir tank tarlaya batmış. Onu çıkarmaya gidiyor kepçeci arkadaşımız. Ben de gidip izin verirse çekeceğim sizin için. Evet, yolculuğuma kepçenin kovasında devam ediyorum arkadaşlar. Tam orada gördüğünüz yerde bir tane tank görüyorsunuz, tanker sahaya girmiş, batmış. Onu çıkarmaya çalışacağız. Gücümüz yeterse eğer, nasip olursa şimdi sizlere o anları görüntüleyeceğim. Evet. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi tankerimiz yumuşak yere saplanmış.
Az daha gir, az daha gir. Gir.
Şu anda çekicinin önü, lastiğin önü açılıyor. Çekicinin önü akisleri kırar, akisleri. Kırmadıysa küt diye bir ses geldi. Evet, halatla bağlayıp çekecek sanırım. Öğrenmiş olalım bu gibi durumlarda. Ha. Gerçi doğrusunu yaptı. Tamam, tam onu diyecektim ben de. Bağlayıp çekecek sandım. Bağlayıp çekmek yerine arkadaşlar şu anda izlediğiniz gibi şeyle çekmek lazım. Yani ayakları basıp bekoyla asılmak lazım. Ustam ayakları henüz basmadı. Heh, basıyor şu anda. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Abi! Abi! Sen halata yakın durma. Halatın kopup zarar verdiğini hani başımıza geliyor ha.
Şu anki taktik yanlış bir taktik aslında. Beko'ya takıp da o şekilde zorlama. Oturmuş yürümüyor hiç. Hiç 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 zorlamıyor. Çok fena batmış. İkisi basılmıyor, kamyon zorlayamıyor. Siyah altın. Tank boşalmayınca çıkmadı arkadaşlar. Tanker çok fena oturmuş. Yatma tehlikesi de oluşmaya başladı. Öbür taraf yumuşak su yemiş çünkü. Şu anda bir yandan boşalırken o tarafa doğru, bir yandan da kamyonun altına doğru akıyor. Ama en azından yükü hafifliyor. Bakalım ne olacak. Hadi hayırlısı. Bekliyoruz. Akıp çakılacak. Asılacak şimdi arkadaşlar. Vallahi ortam gergin. <laughs> Zopa bile yiyebiliriz yani her an.
JCB Backhoe 3CX kendilerinin çiftliğin makinesi. Kamyon tank da çiftliğin gübre tankı, sıvı gübre tankı. Siyah altın, gördüğünüz gibi siyah altın. Altın isteyen varsa gelsin. İstediği kadar ceplerine doldurabilir. Susuzluktan ağzım burnum kurudu, orucum. Zorlanıyorum. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Oho, hiç zorlamıyor. Hiç hiç hiç. Hadi ha. Ha, az daha. Az daha olacak. Az daha. Oldu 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 oldu. Devam et, durma. Devam et, devam et, devam et, devam et. Çıktı. Tamam. Geçmiş olsun. Ben kaçar. Boklu ortamdan kaçıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Geçmiş olsun.